Seçimlerin tamamlanmasının üzerinden henüz bir ay bile geçmedi. Muhalefet değerlendirmelerini hayal kırıklığıyla yapmıştı. Seçimi ilk etapta A K P için bir Pyrrhus zaferi olarak gören de oldu. Kabinedeki değişikliği hayra yoran da. A K P'nin yirmi bir yıllık özgüvenle seçimden hemen sonra organize çete pratiğini daha yukarı seviyeye çektiği bugün net olarak anlaşılabiliyor mu acaba? Şüphesiz. Fakat ülke yurttaştaki yapacak hiçbir şey kalmadığı ruh haliyle siyasetteki ucuz ve altı bomboş umut pompalama sıradanlığına sıkışıp kaldı. Bu sıkışıklık kırmızı pazartesi sendromuna da çıta atlattı. Türkiye'de seçimden sonraki geçen sürede kötülük, gericilik, kanunsuzluk daha hızlı kurumsallaşmaya başladı. Gazeteciler yerel yöneticiler tarafından öldüresiye dövülmek için azmettiriliyor. Film gösterimleri rahatça basılabiliyor. Konser ve festivaller gerekçesiz iptal ediliyor. Sanatçılar, aydınlar çok kolay hedef haline dönüştürülüyor. Türkiye sistematik bir linç ile sistematik bir dizayn edilme süreci içerisinde can çekişiyor. Böyle giderse bu hasta çok uzun süre sağ kalamayacak. A K P seçimden hemen sonra şırıngaya bastırmaya başladı. Ölümcül zehri damarlara zerk ediyor. Tarikatlar sokaklarda cübbe ve sarıklarıyla icazet törenleri düzenliyor. Okullar din merkezi haline çevriliyor. Diyanet'in güncel verilerine göre Türkiye'de doksan bin cami var. Buna rağmen okullarda namaz kurumsal hale getirilmek isteniyor. Bu nasıl saçmalık diyen iktidar mecraları ve trolleri tarafından dinsizlikle suçlanıp hedef yapılıyor. A K P, M H P, Yeniden Refah, Hüdapar'la birlikte C H P'nin de meclise taşıdığı Deva, Gelecek, Saadet Partilerine de sırtını verip hem rejimi hem eğitimi hem de toplumu eni konu değiştirme hazırlığında. Anayasa çalışmaları hızlandı. Gericilik tek başına yeterli gelmiyor. Türkiye'nin adeta kolonları kesilerek devşirme cihatçılıkla besleniyor. Aslında Türkiye çirkin bir kokteyl tabağı oldu. Bu tehlikeli yozlaşma tek başına egemen bir kültürde değil. Yani ülke sadece gericileşip bir yandan da cihadist çetelerin üssü haline gelmedi. Soylu'nun gidişini aldırmayın. Öyle ki ülkede uluslararası suç çeteleri ve uyuşturucu baronlarının faaliyetleri de hiç eksilmedi. Bilakis yeni programlar içine girildi. Menzilci polis gibi kokainle iş gören savcı da artık sıradan bu ülkede. Bu konuyu önümüzdeki günlerde açacağım. Bir ucube yarattılar. Büyük Türkiye dedikleri Karakas'ın kokainiyle İdlib'in sakallısı tarafından esir alınmış bir kırma. Dünyada benzeri olmayan bir örnek. Eşi görülmeyen bir dönüşüm.
Dönüşüm demişken bir de C H P modeli dönüşüm var elbette. Türkiye hızla ucubeleşmenin kurallara bağlanacağı bir yere sürükleniyor. Ne yapalım be abi sorusu bugünlerin favorisi. Ne mi yapalım? Türkiye'nin gerçek dönüşüme açık, kadim bir coğrafya olduğunu unutmayalım yeter. Emin olun ki hem Türkiye hem de yurttaşın öz gücü Erdoğan'ın ucube kokteylinden de C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın zırvalarından da çok daha büyüktür.